mister Hopp's Playhouse, bir yetimhanede büyüyen Esther ve torunu Ruby'nin mister Hopp isimli oyuncak bir tavşanla yaşadığı macera. Oyunda yer alan karanlık varlık, siyah gölge, Esther ve Ruby aslında kim ve yetimhanede yaşanan tüm bu olayların sebebi ne? Bugün mister Hopp's Playhouse'un tüm gizemlerini ve bulmacanın parçalarını birleştirip tüm oyunların üzücü hikayesini size anlatacağım. Bu hikaye şimdiye kadar dinlediğiniz tüm hikayelerden daha derin. Şimdi arkanıza yaslanın ve hazırlanın. mister Hopps'un gizemli ve bilinmeyen hikayesini keşfe çıkıyoruz. Oyunların sıralamasına baktığımızda mister Hopp's Playhouse iki birinci oyundan önceki bölümü anlatıyor. Yani hikayenin başlangıcı mister Hopp's Playhouse iki ile başlıyor. Önce ikinci oyuna, Blacklands Yetimhanesi'ne gidelim. Her şeyin en başında terk edilmiş, aynı benim gibi mesajı bizi karşılıyor. Esther ailesi tarafından terk edilmiş ya da ailesini kaybettiği için İngiltere'de bir yetimhanede ve psikolojik olarak çok iyi durumda değil. Terk edildiğini düşünmesi ve söylemesi hikayenin üzücü tarafını da en baştan karşımıza çıkarıyor. İleride bulacağımız bir notta ise Blacklands Yetimhanesi'nin bin altı yüzlü yıllarda kurulduğunu ve aslında çok karanlık bir tarihinin olduğunu da öğreniyoruz. Hikayenin en başında Esther yerde küçük bir tavşan görüyor. Siyah formdaki tavşan gözlerini açıyor, yavaş yavaş büyüyor ve Esther'i kovalamaya başlıyor. Esther ondan kaçamıyor ve birisinin alevler içerisinde yakalandığı bir sahne görüp kabusundan uyanıyor. Birleşik Krallık'ta Blacklands Yetimhanesi'nde ve bin dokuz yüz elli iki yılında olduğumuzu görüyoruz. Esther kabusundan uyanıyor. Arkadaşları Molly ve Isaac uyumaya çalıştıklarını ama Esther'in kabusları yüzünden uyandıklarını söylüyorlar. Esther hep aynı rüyayı tekrar tekrar gördüğünü anlatıyor. Sonra yetimhanenin sorumlusu Bayan Beverly çocuklara bağış olarak gelen oyuncakların olduğu bir kutu gösteriyor. Kutunun içinde rüyasındaki tavşanı gören Esther elini korkuyla uzatıyor ve tam o sırada yine aynı kabusu hatırlıyor. Alevlerin içinde yakalanan birini görüyor ve altı madalyon. Başta anlam veremediğimiz bu rüya ve bu altı madalyonun sırrı da ileride çözülecek. Sonra üç çocuk da üç farklı oyuncağı alıyorlar. Isaac kaplan oyuncağa mister Stripes ismini koyuyor. Molly de kendi oyuncağına Miss Bo ismini veriyor. Sonra Esther'e dönüp tavşana ne isim koyacağını soruyorlar. Esther de cevap veriyor. mister Hopp. Yetimhanede saklambaç oynamaya karar veren üç arkadaştan Esther yumuyor ve yumarken mister Hopp'u komodinin üzerine bırakıyor. Arkadaşlarını arayıp onları bulduktan sonra Bayan Beverly yanlarına gelip onlara sessiz olmalarını söylüyor ve bağırıyor. Berbat çocuklar diyerek oradan uzaklaşıyor. Bu da çocukların yetimhanede ne kadar sevgiden uzak ve zor şartlarda büyüdüklerini gösteriyor. Esther mister Hopp'u almak için geri gidiyor ama mister Hopp yere düşmüş durumda. Seni kenara bırakmış olmalıyım diyerek onu yerden alıyor ama aslında mister Hopp'un yere düşmesinin sebebi çok farklı. Sadece Esther bunu henüz bilmiyor. Aynı gece yatağının başında mister Hopp oturuyor ve Esther gözlerini açtığı sırada mister Hopp bir anda gözden kayboluyor ve Esther onu aramaya gidiyor. Aşağıda mutfakta yerde mister Hopp'u görüyor. O kadar yolu nasıl gittiğini anlayamasa da onu yerden alıyor ve geri dönerken Miss Beverly'ye yakalanıyor ve yatakhaneye gidip uyuması konusunda sert bir şekilde uyarı alıyor.
Ve Bayan Beverly eğer bir kere daha gece dışarıda Esther'i yakalarsa mahzene atacağı konusunda onu tehdit ediyor. Daha sonra Esther altı madalyonu araması gerektiğini öğreniyor. Madalyonları buluyor ve bu sırada yetimhanenin alt katında yangın çıktığını fark ediyor. Aldığı kovaya su dolduruyor ve yangını söndürüyor. Daha sonra siyah karanlık bir varlık ve madalyonları alevler içinde görürken bunun da bir kabus olduğunu anlıyor ya da öyle sanıyor. Madalyonlar ve o karanlık varlık arasındaki bağlantıyı çözmesi gerektiğini hissediyor. İleride bu madalyonları anlatan The Six yani altı isimli bir not buluyoruz. Bu oyunda topladığımız altı madalyonun hikayesini anlatıyor ve notta şunlar yazıyor. Bu altı sembol modern gizemde altı olarak bilinir. İlk olarak antik hiyerogliflerde keşfedildi. Bir firavun tarafından kolye üzerindeki madalyonlar olarak kullanıldı. Tarih boyunca birçok benzeri bulundu ve en sonuncusu bin sekiz yüz yetmiş altıda ortaya çıktı. Onların varoluşu, kullanımı ve kraliyetle bağlantısı ve güçleri şu an bilinmiyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır ama eğer unuttuysanız lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan bir tane like atın. on bin like'da yeni bir oyunun hikaye videosu gelecek. Bu tür yeni videoları da kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirimleri açabilirsiniz. Hemen hikayemize devam edelim. Esther uyandığında bu sembolleri neden sürekli rüyasında gördüğünü sorguluyor ve anlamının ne olduğunu merak ediyor. Sonra Molly ve Isaac'in yanına gidiyor. Molly'e dönüp mister Hopp'u mutfağa koyduğu için başının belaya girdiğini söylüyor. Molly'yi suçluyor. Onu prenses gibi davranmakla da suçlayınca Molly kızıp oradan uzaklaşıyor. Isaac de tarafsız bir gözle Esther'e Molly'den özür dilemesi gerektiğini söylüyor. Esther Molly'yi ararken Billy isimli bir arkadaşını görüyor. Molly'nin yerini soruyor. O da yerini söyleyeceğini ama Bayan Beverly'nin topunu aldığını ve Esther'in topunu geri getirmesi gerektiğini söylüyor. Esther çaresiz bu teklifi kabul ediyor. Billy'nin topunun olduğu odaya giriyoruz. Odadaki kolilerin arkasında mister Hopp'un da yerde durduğunu görüyoruz. Topu alıp geri giderken dolaptan bir el çıkıyor ve Esther'i tutuyor. Bu el birazdan kim olduğunu öğreneceğimiz The Entity yani karanlık varlığa ait. Esther o elden kurtulduğunda yerdeki mister Hopp kayboluyor ve The Entity bizi tutarken hemen sağdaki tablodaki kızın da gözler ve ağızla demonik bir forma geçtiğini görüyoruz. Bu kız da aslında hikayenin önemli bir parçası. O kısma da geleceğiz. mister Hopp ve diğer tüm oyuncaklarında The Entity kontrolünde olduğunu anlıyoruz. Daha sonra Esther bunların gerçek olmadığına kendini inandırmaya çalışıyor. Esther topu Billy'ye götürüyor. Billy'den Molly'nin yerini söylemesini istiyor. Billy tam olarak bilmediğini söylüyor ama bir ipucu veriyor ve Esther bu ipucunu takip edip Molly'yi aramaya devam ediyor. Molly'yi ararken onun oyuncağı Miss Boy'u yine bir komodinin üzerinde buluyor ve alıyor. Sonra B isimli bir başkasını görüyor Esther. Ona da Molly'yi soruyor. D ise ürkütücü şeyler söylüyor.
Hey Dee, have you seen Molly?
Do you hear it? The whispering. The evil that roams these halls.
There's something among us.
Fısıldamalardan, koridorlarda kükreyen şeytandan ve orada bir şeyler olduğundan bahsediyor. D ismini hatırlayın, hikayenin çok önemli bir parçası ve bu kısmı da anlatacağım. İlerlerken yetimhanedeki başhemşirelerden Matron Ruth'la karşılaşıyoruz. Isaac ve Molly'nin kayıp olduklarını bildiklerinden ve onları aradıklarından bahsediyor. Esther'e gidip uyumasını söylüyor ve yatakhaneye dönüp uyumak zorunda kalıyoruz. Uyandığımızda ise yolumuza devam ediyoruz ve kendimizi bir döngünün içinde buluyoruz. Esther koşuyor, aynı yollardan geçiyor ve yolda çeşitli mesajlar görmeye başlıyor. Beni takip et yazısını görüyoruz. Duvarda bir tablo var ve buradan her geçtiğimizde tablo değişiyor. Tabloda önce bir kız görüyoruz. Bu tablo daha önce The Entity bizi yakaladığında gözleri ve ağzı siyah bürünen tablonun aynısı. Yani karanlık varlıkla bağlantısı olan biri. Sonra tablo değişiyor ve bir kızla annesini görüyoruz. Daha sonra karanlık bir varlık bir çocuğa doğru uzanıyor. Karanlık varlık çocuğu kontrol altına alıyor. Ona bir kolye veriyor. Bu kolye altı madalyondan oluşan kolye ve kızın kolyeyi boynuna taktığını da sonraki tabloda görüyoruz. Aynı zamanda buradan aşağı sen mükemmelsin gibi yazılar buluyoruz duvarda. Bir başka tabloda kadının kızı cezalandırdığı bir sahneyi görüyoruz. Sonra ilerlerken bir kapıdan kırmızı ve beyaz renkte elbise ve önlüklü bir kadın çıkıyor. Bana yardım edin dedikten sonra bir anda havalanıyor ve yok ediliyor.
Help me, please.
Bu kadın daha önce gördüğümüz tablodaki kadın ve onu öldüren de yanındaki küçük kız The Entity tarafından aldığı kolyeyle doğaüstü güçlere kavuşup onu orada parçalara ayırıyor. Yolumuza devam ettiğimizde duvarda o bunu hak etti yazısını görüyoruz. Yanında ise çocuğun karşısında onu sorgulayan iki kişi var. Onu sorgulayanlar neden öldürdüğünü soruyorlar ve o da cevap olarak o bunu hak etti diyor. Karanlık varlık tarafından kontrol edilen çocuk yanındaki kadını öldürüyor. Sonrasında gördüğümüz tabloda da bu kızın da yakılarak yok edildiğini görüyoruz. Esther'in rüyasında gördüğü sahne gibi. Sonra aynı tabloda üç oyuncak ve üç oyuncağın siyah forma geçtiği halini görüyoruz. Yani mister Hopp, mister Stripes ve Miss Bone'un The Entity ve gölgenin kontrolünde olduğunu anlıyoruz. Yine duvarda bazı mesajlar buluyoruz. Beni takip et, buradan aşağı, kendini bize ver şeklindeki mesajların aslında hikayenin son bölümünde ortaya çıkacak bazı sırlarla ilgili ipuçları olduğunu sonradan göreceğiz. Ve en sonda siyah gölge kadın ve üç oyuncağı görüyoruz. Bu tablodaki kendi annesini The Entity kontrolündeyken öldüren kızın isminin Isabel olduğunu öğreniyoruz. Bunu öğrenebilmek içinse oyundaki fısıltıları tersten dinlememiz gerekiyor. Ve Isabel, The Entity'nin kontrol ettiği, onun karanlık işlerini yapan biri olarak farklı formlarda varlığını sürdürüyor. Isabel ismini hatırlayın, İleride tekrar bu konuya geleceğiz. Sonra uyanıyoruz. Bu gördüklerimizin bir rüya olduğunu anlıyoruz. Molly ve Isaac bize yardım et diyor ve onları aramaya gidiyoruz. Fısıltıları takip ederek Molly ve Isaac'i bulmaya çalışırken karanlık bir sesin kendini bize ver dediğini duyuyoruz. Bu varlığın The Entity yani karanlık varlık kontrolündeki gölge olduğunu anlıyoruz. Hemen sonra The Entity'yi anlatan bir not daha buluyoruz ve notta şunlar yazıyor. Bu figür kişiselleştirilmiş ve yaşamın ötesinde bir boyutta yer altına hükmeden bir varlığı simgeler. Bu güç daha önce umudun gardiyanı olarak düşünülse de yukarıdan hataların ve yolsuzluğun yapıldığı karanlıkların derinliklerine sürgün edildi. Karanlık varlık birçok inançsal yazılar ve uygulamalarda şeytanın ve günahın şekil bulmuş halidir. Sonra Isaac ve Molly'yi buluyoruz ama yüzlerinin ürkütücü bir hal aldığını görüyoruz ve Bayan Beverly bizi yakalıyor, bizi kilere kapatıyor. Hücrenin yanında bulduğumuz anahtarla oradan çıkıp ilerliyoruz. Önce Isaac'in sonra Molly'nin mister Stripes ve Miss Bo isimli oyuncakların kontrolünde demonik bir formda olduğunu görüyoruz. Koridorun sonunda ise mister Hopp'u görüyoruz. Yanına gittiğimizde canlanıp bizi kovalamaya başlıyor. Ondan kaçıyoruz. Bulduğumuz asansörün gücünü açıp içine giriyoruz ve yukarı çıkarak buradan da kaçıyoruz. Sonra kütüphaneye gidiyoruz ve Dee'yi tekrar görüyoruz. Şeytanı gönderebileceğini ve herkesi geri getirebileceğini, bunun için bir ritüel yapmamız gerektiğini söylüyor. İhtiyacımız olan malzemeleri bize anlatıyor ve malzemeleri aramaya başlıyoruz. Malzemeleri toplayıp Dee'ye veriyoruz ve tam her şey bitti derken Dee bize farklı bir ses tonuyla kurtuldun diyor.
Okay, okay. That's everything. What do we do now?
You actually survived.
Dee? You! Who are you?
Give yourself to us.
Aslında bunların tümünü rüya sansak da Esther'in bir yaşadığı şeyler ve Dee aslında The Entity'nin kontrolünde olan az önce bahsettiğim kendi annesini öldüren ve tablolarda gördüğümüz Isabel'in form değiştirmiş hali. Yani The Entity'nin gerçek dünyadaki formu diyebiliriz. Tüm bu yaşananların, oyuncakların yetimhaneye gönderilmesinin sağlanması da Isabel yani Dee sayesinde gerçekleşiyor. Çünkü The Entity'nin gerçek dünyayla olan tek bağı Isabel yani Dee. Yani oyun boyunca gördüğümüz ve bize fısıldayan siyah hayalet aslında Isabel'in hayaleti, The Entity kontrolündeki Dee. Sonra kendimizi farklı bir evde buluyoruz. Bu ev hikayenin ilerisinde bahsedeceğim birinci oyundaki ev. Ve aslında bu ev henüz yok, henüz inşa edilmedi. Çünkü bu ev Esther'in yıllar sonra doğacak torunu Ruby'nin yaşayacağı ev. Takvime bakıyoruz ve on sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihini görüyoruz. Oyunun başında gördüğümüz gibi biz aslında bin dokuz yüz elli iki yılındayız. Yani Esther geleceğe gidiyor, henüz daha var olmayan bir eve, iki bin on dokuz yılına. Ve karşımıza yine gölge Dee beliriyor. Ona dokunduğumuzda beni takip et diyor. Söylediği gibi onu takip ettikçe bize farklı mesajlar veriyor. Önce uyan Esther, sonra bu sadece bir rüya değil mi ve sen mükemmelsin dedikten sonra onu bir kapının önünde görüyoruz. Ona dokunduğumuzda sadece kayboluyor, hiçbir şey söylemeden. Kapıdan girip biraz ilerlediğimizde ise mister Hopp bizi yakalıyor ve Dee ile konuşmaya başlıyoruz.
Bizimle oyna diyen Dee'ye arkadaşlarım nerede diye soruyor Esther. Dee Esther'e sen de benim gibisin diyor ama Esther bunu kabul etmiyor ve sonunda Dee ona kendini bize ver diyor. Esther ise beni yalnız bırak diyerek karşılık veriyor ve kendimizi alevlerin olduğu uzun bir yolda buluyoruz. İlerlerken yine sesler duymaya başlıyoruz ve mister Hopp, mister Stripes ve Miss Bow'yu gördüğümüz bu yolda ben de hissediyorum acını, üzüntünü, eziyetini. İçinde yanıyor, bana aitsin, terk edilmiş ve kayıp fısıltılarını işitiyoruz. Yatakhanede uyanıyoruz ve arkamızda yine Dee belirip bize sesleniyor. Ondan korkmadığımızı söylediğimiz anda ise arkasından karanlık varlık The Entity çıkıyor ve bizimle oyna Esther diyor. Sonra kaçmaya başlıyoruz. Ancak bu son kötü sonlardan biri. O yüzden bu hikayede bu sondan değil gerçek sondan devam edeceğiz. Eğer oyunun tüm sonlarını merak ediyorsanız daha önce paylaştığım mister Hopp's tüm oyun sonları ile ilgili videoma göz atabilirsiniz. Altı madalyonu da oyunda topladıktan sonra yatakhanede uyanıyoruz. Hiç kimse yok, herkes kayıp, yatakhane bomboş ve bir anda yer yıkılıyor. Yerin altına doğru düşüyoruz. Altı madalyonumuz olduğu için onun gücüyle etrafımızda kalkan şeklinde ateş edebildiğimiz bir güce sahip oluyoruz. Yani artık kimseden kaçmaya ihtiyacımız yok. Onları yenmeye gidiyoruz. Engelleri aşıp bulmacaları çözdükten sonra yetimhanedeki tüm arkadaşlarımızı, başhemşireleri, Molly ve Isaac'i görüyoruz. Tam herkesin burada olduğuna sevinirken kendini bize ver sesini tekrar duyuyoruz ve mister Hopp, mister Stripes ve Miss Bow'un üç kafasından oluşan son düşmanımızla karşılaşıyoruz. Bu oyuncakların The Entity tarafından yönetildiğini de anlamış oluyoruz. Madalyonun yardımıyla onları yok ediyoruz. Üçünü de yok ettiğimiz anda altımızda The Entity yani karanlık varlık beliriyor. Ama artık ondan kaçmamıza gerek yok. Yanına iniyoruz ve madalyonu kullanarak onu da yok ediyoruz. Ve onu yok ettiğimizde ise oyun boyunca kendisini takip etmemizi söyleyen ve bize mesajlar veren Dee'yi son kez görüyoruz. Bundan kaçamazsın diyor. Ama biz madalyonun gücüyle onu da yok ediyoruz ya da en azından yok ettiğimizi sanıyoruz. Ve yetimhanenin yatakhanesinde buluyoruz kendimizi. Tüm bakıcılar, arkadaşlarımız, herkes orada. Molly ne oldu diye soruyor ve Esther önemli değil, her şey yolunda, saklambaç oynayalım mı diye soruyor. Aynı eski günlerdeki gibi her şey mutlu bir hale geliyor ya da en azından şimdilik öyle görünüyor. Oyunun sonunda radyoda neşeli bir müzik çalarken Esther, Molly ve Isaac'in resmini, altı madalyondan oluşan kolyeyi, Esther'in torunu Ruby'nin ailesiyle resmini ve en sonda iyi ki doğdun büyükanne yazan Ruby'den Esther'e yazılmış bir notu görüyoruz. Esther ise yaşlanmış, yüzünde ise bir gülümseme var. Tam her şey mutlu sonla bitti derken arkada Entity kontrolündeki mister Hopp silüetini görüyoruz.
Esther aslında hepsini yok ettiğini düşünse de yok olmadıklarını ve Entity'nin Esther'i kontrol altına aldığını anlıyoruz. Yani hikaye aslında burada bitmiyor. Daha sonra The Entity kontrolündeki Esther mister Hopp'u torunu Ruby'ye veriyor ve ona en büyük kötülüğü istemeden kontrol altında yapmış oluyor. Sonra birinci oyuna geçip Ruby'nin hikayesiyle devam ediyoruz. Esther'in torunu Ruby'nin annesi Jenna ve babası David'le olan kendi çizdiği bir resim buluyoruz. Evet, Esther büyüyor. Jenna adında bir kızı oluyor ve Jenna'nın da bir kızı oluyor. Esther'in torunu Ruby. Gece uyanıp evde dolanan Ruby anne ve babasının odasına giriyor ancak orada bir pençe izi buluyor. mister Hopp'un pençe izi. Ruby'nin annesi ve babasını öldürmüş gibi görünüyor. İkinci oyunda da bir bölümde bu evi görmüş ve hatta takvimde on sekiz Nisan tarihini görmüştük. Aynı takvimi burada da görüyoruz ve bu tarih aslında öylesine eklenmemiş. Oyunun ilerisinde ailesinin kasaya sakladığı bir sapanı almak için Ruby şifre olarak bu tarihi kullanıyor. Ve oyunda toplam altı kaset bulmamız isteniyor. Bu kasetler Esther'in son günlerini anlatıyor. Ruby'nin babası tarafından kaydedilen bu kasetlerde sırasıyla şunlar söyleniyor. Birinci kasette Ruby annesi ve babasıyla Esther'i görmeye gidiyorlar. Ancak Esther'in son aylarda çok iyi olmadığını, bir hafta sonu gittiklerinde ise sadece boş boş duvara baktığı söyleniyor. Esther'i sallıyorlar ve kendine geliyor. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Bu da aslında Esther'in The Entity kontrolünden çıkamadığını gösteriyor. İkinci kasette ise Esther son derece pis halde ve ziyarete gelen ailesini tanımıyor. Üçüncü kayıt Esther'in artık hastanede olduğunu söylüyor. Komşuları sabah onun çığlıklarını duyup polisi arıyorlar ve hastaneye kaldırılıyor. Birkaç gün hastanede kalacağı belirtiliyor. Ruby'ye ise yalan söyleyip Esther'in sadece düştüğünü ancak iyi olacağını anlatıyorlar ve hastalığının teşhisinin konmasını beklediklerini belirtiyorlar. Dördüncü kasette Ruby'yi Esther'i görmesi için hastaneye götürüyorlar ve Esther aynı ikinci oyunun sonundaki gibi torunu Ruby'ye mister Hopp'u veriyor. Babası ise bu oyuncakta rahatsız edici bir şeyler olduğunu söylüyor. Beşinci kasette ise maalesef Esther'in öldüğü haberini alıyoruz. Evet, o kadar macerayı yaşadığımız Esther yaşlanmış, The Entity kontrolünde öldürülmüş oluyor. Doktorlar herhangi bir teşhis koyamıyor ve bu ani ölümün çok tuhaf olduğunu söylüyorlar. Ruby'ye bu durumu anlatmanın hiç de kolay olmayacağını söylüyor babası. Altıncı kasette ise Ruby Esther'in ölüm haberini alınca agresifleşmeye başlıyor. Bu yüzden sapanını ailesi ondan alıyor ve biraz önce söylediğim gibi kasaya saklıyorlar. Çünkü sapanıyla sürekli mister Hopp'a saldırmaya başlıyor. Yavaş yavaş olayları fark ettiğini burada anlıyoruz. Ve Ruby mister Hopp'a neden saldırdığı sorulunca onu oyuncaktan koruduğunu söylüyor. Muhtemelen Esther'i mister Hopp'tan ve The Entity'den korumaya çalıştığı için onu sapanıyla vuruyor. Yine duvarda gördüğümüz bir yazıda Nana yani büyükanne cehennemdeki ateşin içine baktı ve beni gördü yazıyor. Kasadan aldığımız sapanla Hop'la yüzleşiyoruz. Aynı altıncı kasette olduğu gibi ondan kaçmadan sapanla vurarak onu yok ediyoruz, en azından şimdilik. Sonra evde ilerliyoruz, bir ses duyuyoruz. Ruby, gel ve Nana'ya büyük bir öpücük ver. Bu ses büyük annesi Esther'den geliyor ya da Ruby öyle sanıyor ve oraya doğru gidiyor. Esther orada öylece dururken Ruby ona ben senin öldüğünü sanmıştım diyecekken birden mister Hopp Esther'i tutuyor ve benimle oyna Ruby diyor. Aslında burada gördüğümüz Esther değil, The Entity'nin oluşturduğu bir illüzyon. mister Hopp'tan kaçıyoruz ve kapıdan çıktığımızda evin tamamen yandığını görüyoruz. Alevlerin içinde ise mister Hopp'un eli görünüyor. Ruby, bizi kurtar, aileni kurtar mesajı alıyoruz ve böylece The Entity'den kurtuluyoruz, en azından şimdilik. Sonuç olarak oyun boyunca gördüğümüz siyah gölge tablolarda da gördüğümüz Isabel ve Isabel The Entity tarafından kendisine verilen kolyeyle onun kontrolüne giriyor ve kendi annesini öldürdüğü için yakılarak idam ediliyor. Esther'in gördüğü alevler içindeki siyah gölge rüyası aslında Isabel'in yakılarak idam edildiği sahne. Ve karanlık varlık The Entity, Isabel'i D formunu kullanarak önce yetimhaneye mister Hopp, mister Stripes ve Miss Bo oyuncaklarını göndermesini sağlıyor. Sonra Esther'in karşısına çıkarıyor ve bir ritüel yapma bahanesiyle onu ele geçirmeye çalışıyor. Oyunun en başında aldığımız terk edilmiş aynı benim gibi mesajı da Isabel yani D tarafından gönderiliyor. Esther her ne kadar yetimhanedeki herkesi kurtarsa da hem The Entity hem de Isabel yani D'yi yenmiş gibi görünse de maalesef yine The Entity kontrolüne giriyor. Ve The Entity'nin tüm amacı aslında Esther'i kontrol altına almak. Ama onu kontrol edebilmek için onun yaşlanmasını ve güçlerini kaybetmesini beklemek zorunda kalıyor. Çünkü Esther altı madalyonu toplayıp The Entity ve D'yi bir süreliğine de olsa yok etmeyi başarıyor. Esther yaşlandığında ise oyun sonunda arkada mister Hopp silüeti görüyoruz ve The Entity kontrolündeki Esther mister Hopp'u Ruby'ye veriyor. Ve bu sayede Ruby'yi kontrol ederek dünyadaki karanlık planlarını uygulatmak istiyor. Ve Ruby'nin ailesi de mister Hopp tarafından öldürülüyor. Ruby korkusuyla yüzleşiyor ve mister Hopp'u sapanıyla vurarak yok ediyor. En azından bir süreliğine. Ve oyun sonunda evi yakarak mister Hopp'un da evde yanmasını sağlıyor. Kanalda oyunun önceki bölümlerinin oynanış videoları ve tüm oyun sonları ile ilgili üç video daha var. Bu oynatma listesini şu an ekranda görebilirsiniz. Özellikle bu videoda olmayan tüm oyun sonlarını görmek isterseniz oynatma listesindeki videoları da izlemeyi unutmayın. Yine Amanda the Adventurer yeni güncelleme videosuna da göz atabilirsiniz. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer mister Hopp's Playhouse üçüncü bölüm geldiğinde onun da oynanış ve hikaye videosunu kanalda görmek isterseniz Aşağıdan videoya like atmayı lütfen unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için de kanala abone olup tüm bildirimleri açabilirsiniz. mister Hopps'la ilgili teorilerinizi de yorum kısmında bekliyorum. Şu an ekranda katıl butonu üyelerimizi de görebilirsiniz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.